Babanız
Babam ben küçükken vefat etmiş. Kendisini tanıyamadım küçüklüğümden. İmkanım olmadı.
sizi yetiştirme yurduna mı vermişler?
Evet.
Neden?
Yoksulluktan okuyordu.
Abiniz?
Onu küçükken
Ha o kalmadı, sizi verdiler.
bizi verdiler.
İstersen ben anlatayım hayatım.
Tamam.
Ayşegül Hanım, Kerim 9 yaşındayken yetiştirme yurduna veriliyor. Şundan dolayı <clears throat> abisiyle arasında zaten 5 yaş var.
9 yaşındayken.
Yoksulluk çekiyorlar o dönemde çok fazla. Abisi tabii ki biraz daha büyük olduğu için çalışma imkanı var, çalışabiliyor. İşte okul çıkışlarında işte kabzımalın yanında sebze taşıyor, meyve taşıyor ve eve para getirebiliyor doğal olarak, evet.
Abim mi? Abinizin ismi ne?
Cem.
Cem.
Lakin Cem kardeşini sevmiyor hiçbir şekilde, istemiyor ve Kerim de çok küçük olduğu için eve bir getir sağlayamıyor tabii ki. Getir sağlayamadığından dolayı bir işte kış aylarında bile yani odun yakacak, işte soba yakacak hiçbir şey bulamıyorlar. Etraftaki çöpleri sobalara atıp onları yakmaya başlıyorlar. Ve bir müddet sonra Kerim artık çok küçük olduğundan dolayı hastalanmaya başlıyor. Hastalığından ötürü de devlet Kerim'i velayetini alıp getiriyor, yetiştirme yurduna.
Yurda veriyor yani, bunlar bakamıyor yurtta.
Evet, evet, evet.
Bakılsın edilsin diye.
Evet.
Siz bu hikayeyi çok dinlediniz herhalde. Kerim Bey'den daha net anlat.
Maalesef her gün dinliyorum ve acısı gerçekten çok büyük. Onun üzülmesine ben de çok üzülüyorum.
Kaç yıldır evlisiniz siz?
3 yıldır evliyiz biz.
3 yıldır evlisiniz. Çok güzel. Peki, 9 yaşında sizi yetiştirme yurduna veriyorlar.
Evet.
Peki ne kadar kaldın Kerim yurtta?
Ben reşit olana kadar orada kaldım.
Zaten öyle bir durum oluyor sanıyorum. Hani reşit olana kadar kalabiliyorsun ama daha sonra herhangi bir iş için kuruma yerleştiriliyorsun filan, öyle durumları oluyor. Yetiştirme yurtlarımızın. Peki bu zaman zarfında anneni görmüşsündür illaki.
Annemi gördüm. Ben şöyle yurttayken annem özel izin alıp belli başlıklı özel izinlerle geliyordu. Görüşüyorduk yurtta. Bazen de ben gidiyordum izin alıp.
Gidiyordun. Nasıldı o zamanlar aranız? Abin seni niye istemiyor?
Ya abimle yıldızımız hiç barışmadı. Küçüklüğümüzden beri. Hep mesela annemin cebinden para çalıp benim üstüme atardı. Ben çalmışım gibi gösterirdi.
Ne diyorsun ya?
Evet, mesela taşla camları kırardı. Derdi ki Kerim yaptı derdi. Öyle bir
Ne sana garezi ne? Sana bu kini ne?
işte bilmiyorum ki.
Neden yani?
Böyle böyle bir abi oldu işte. Ama olmaz olsun öyle abi yani.
Cem aslında Ayşegül Hanım sürekli Kerim'i kötüleyen, sevmeyen bir abi olarak kalmış.
Ama niye yani Zeliha Hanım?
Yani hiç bilmiyoruz.
Annenle konuşmadın mı hiç Kerim? Hani anne nedir? Niye bana böyle davranıyor? Yani en nihayetinde tamam 9 yaşında küçükmüşsün ama daha sonra hani ilk ergenliğe falan geçtiğinde artık akıl baliğ olur insan. Yani bir şeyleri sorgular. Sen demedin ha.
Ayşegül Hanım, çok affedersiniz. Aslında biz 3 yıldır evliyiz.
Yok rica ederim.
Ben anlatayım, olayı biliyorum zaten.
Hı hı.
Biz Fatma anneye ulaşmaya çalıştık. Kerim'de bir numara vardı. Yani ona ait olan eski bir numara vardı ve biz o numarayı aradık. Fatma Hanım telefona cevap verdi, telefonu açtı ama ben hiçbir şekilde irtibat kuramadım kendisiyle. Sadece Kerim konuşabildi o an. Ve biz ne sorsak, ne söylesek ya da Kerim ne sorsa ne söylese sürekli bir Cem'e sorayım, geleyim diye bir iddiada bulunuyor ve sürekli Cem, Cem, Cem aşağı, Cem yukarı. Başka hiçbir şey yok hayatında.
Ha yani hani Cem'in sözünü dinliyor anne.
Evet, evet.
Annemi etkisi altına almıştı. Ne söylese ona inanıyordu. Cem daha ön plandaydı bana göre.
Zaten yani zeka bakımından da çok fazla kendini ifade edemeyen bir insan.
Kim o? Fatma Hanım mı?
Fatma anne, evet.
Aa.
Kendisini ifade edemiyor maalesef.
Ne problemi ne?
Yani psikolojisinde birazcık bir sıkıntı var.
Siz tanışmıyorsunuz değil mi?
Hayır, hiç görmedim. Kerim'in anlattığı kadarıyla ben biliyorum.
Hiç görmüyorum.
Hiçbir şekilde görmedim. Psikolojik bir sıkıntısı var ve ne olduğunu biz gerçekten bilmiyoruz. Fiziksel herhangi bir sorun yok. Hiçbir şekilde bir şey duymadık vesaire ama psikolojik anlamda sürekli Cem'e yöneldiğine göre gerçekten büyük bir sıkıntısı olduğunu düşünüyoruz biz.
Ha onun etkisi ha.
Ama ben gelini olarak her zaman onu baş tacı yapar. Her zaman ona bakarım. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmam.
Ah canım.
Ne olur Ayşegül Hanım yardım edin bize.
Ben elimden geleni yaparım. Ama mevzuyu anlamaya çalışıyorum. Biraz çocukluğundan falan bahseder misin? Kerim yani hep mi böyleydi? Yani 9 yaş öncesi yani sen yurda verilmeden evvel de mi böyleydi? İlişkiniz hep mi böyleydi abinle?
Evet, hep öyleydi. Hiçbir zaman değişmedi. Hep abimle aram kötüydü. Hep bana bir takıntılıydı. Hep bir garezi vardı bana.
Allah Allah.
Yani sürekli Cem Kerim'i kötülüyordu. Sürekli kötülüyormuş daha doğrusu Kerim bana anlattığı kadarıyla. Hırsızlıkla suçluyormuş, işte farklı şeylerle suçluyormuş vesaire. O yüzden biz de gerçekten nasıl bir abi olduğuna hala inanamıyoruz.
Allah Allah.
Yani böyle kardeşlik olmaz olsun.
Ya olur mu hani kardeş kardeşi Allah korusun bıçaklar döner yine kucaklar derler hani. Kıyamaz kardeş kardeşe.
Evet ama bu nasıl abi?
De aranızdaki o şeyi merak ettim yani hakikaten.
İşte evet ama bu nasıl?
Peki çalışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben evliliğimin en başlarında çalıştım. Bir yıl kadar çalıştım. Ama daha sonrası artık bir çocuk sahibi olmayı düşünüyorum.
Ay, inşallah Allah nasip eder.
Kerim de zaten yurt içinde pazarlama şirketinde çalışıyor.
Ha evet.
Sürekli bir seyahate çıkıyor, gidiyor, geliyor. O bizi çok büyük etkiliyor zaten. Çok özlüyorum kendisini maalesef. Ama bir türlü görüşemiyoruz çok.
Pazarlama şirketinde çalışıyor.
Evet.
Özlüyorsun ha?
Evet, çok özlüyorum.
Şimdi şöyle, şunu da sormak istiyorum tabii. Fatma Hanım'la irtibat kurabileceğiniz bir yer var, değil mi? Ama sizinle mi konuşmuyor? Yani Cem yüzünden Fatma Hanım'a direkt ulaşamıyor musunuz? Mevzu bu mu yani?
Yani tabii ki Cem yüzünden ulaşamıyoruz.
Yani sonuçta biliyorsunuz numarasını, değil mi?
Evet.
Hani arayabilirsiniz.
Ayşegül Hanım, biz en son bir kere aradık zaten Fatma Hanım'ı. Dürüye ile kaldığını söyledi.
Dürüye kim?
Dürüye Kerimlerin eskiden oturduğu yerde olan bir komşusuymuş. Lakin biz oraya gittik. Yani seneler sonra gittiğimiz için tabii ki her yer yıkık, harabe ve biz hiçbir şekilde hiçbir ize rastlamadık, bulamadık maalesef. Ve yüksek ihtimalle de zaten bizim bu irtibatımızı öğrenen Cem olaya girip bizim tüm ilişkimizi kesti, kesmeye çalıştı. Aradığımız hattı da zaten tekrar aramaya çalıştığımızda hat komple iptal olmuştu. Ya iptal ettirdi ya hattı bir şekilde yok etti yani.
Allah Allah.
Maalesef.
Derdi ne bu adamın ya? Hep mi böyleydi annene karşı da yani?
Hep böyleydi. Hiç...
Dürüye Hanım nasıl? Eski komşunuz mu?
Evet.
Yani annenin orada olduğunu mu düşünüyorsun ya da hani onunla mı o ne?
Annem, şöyle söyleyeyim, benim abim hep annemi mesela kullanırdı.
Kullanırdı.
Evet, yani üstünden para kazanırdı.
Ne gibi?
Evin işlerini, Dürüye'nin ev işlerini yaptırması için onu kullanırdı. Dürüye de ona para verirdi. Yani öyle düşünüyorum.
Allah Allah.
Evet.